Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ece'nin bir gününü yönetiyorum. Değil mi Ece?
Evet. Evet.
Ece hala saç seçiyor. Önce Ececiğim,
Hı.
ev on bire gel.
Hı. Senin evine.
Evet, benim evime gel. Şimdi hangi ev daha kötü?
Hangi ev daha kötü? Bütün evler güzel ama bir dakika sen bir evini bırak.
Bu senin evin olacak. Şimdi avatar kısmına gel. Gel evin içine bir gir. Gir.
Hı.
Tamam.
Allah'tan neyim var?
Avatara gel, avatara gel.
Hı, bu binam. Gel, bir dakika geliyorum. Ha, geldim.
Şimdi bunu giy.
Oo, çok güzel. Hemen gözümün önünde.
Tamam. Ee, sonra sen bunu giyme, bunu giyme sen. O üstündekini kalsın. Sonra yüz kısmına gel.
Neden?
Hayır. Hayır. Onu giy. Onu giyeceksin. Heh. Hayır.
Aa, çok güzel bir şey buldum bak, ben senin hizmetçinde olabilirdim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Yüz kısmına gel.
Hı. Şunu yaptım yani.
Bunu yap.
Hmm, zombi oldu.
Evet. Ee, şimdi o gözlüğünü ve şapkanı çıkar bakayım.
Evet, zaten şapkaydı kafamdaki de.
Tacını çıkar. Aa arkadaşlar bu ne? Yok, bunu takma. Ee, saç kısmına gel. Ya da göz kısmına gel. Göz kısmına.
Ne?
Bunu tak.
Oo, çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi saç kısmına gel.
Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar bu videoya bir like gelirse ben de bunların aynısının hatta bir katı falanını şey şu gördüğünüz kral kişiye çalıştıracağım. O kişiye.
Hayır arkadaşlar, bir like. Hayır, o kafandakini çıkar.
Bir like değil, tamam, iki like.
Hayır arkadaşlar, dört like gelirse.
Hayır, hayır, bendeyken iki diyordum, bana ne, iki.
İyi tamam. Ee, saç olarak gelirsek arkadaşlar çok güzel bir şey seçeceğim. Görürsünüz. Bunu seç. Bu yeşil olanı.
Bunu seçsem olur mu?
Hayır, yeşil seçeceksin. Ben de bunu seçeceğim arkadaşlar. Ben, benimki bu. Seninki yeşil olan. Ne?
Saçımdaki.
Ama hayır. Bu senin. <gasps> Arkadaşlar yeni çok güzel saçlar gelmiş. Hayır.
Çok güzel ya.
Sen o benim gösterdiğim şeyi seçeceksin. Saçı.
Ya bari bu olsun. Ya bari bu olsun.
<laughs> İyi tamam olsun. Benim saçım, benim saçım da ee, hangisi olsun?
Ya da şu.
Tamam arkadaşlar, bu pembe olan benim saçım olsun. Çok uzun video olmasın. Ee, tamam bu kadar yeter. Ya o saçı yap. Ha, bu saç kalsın. Şimdi evin rengini siyah yap.
Evet, evde benim zaten.
Ha pardon ben. Bu ev çok karanlık olacak. Ya da yeşil yapacağım.
Beyaz ya. Ay, şunu sevdiğim renk.
Şaka yaptım, siyah yapacağım.
<laughs>
Gel gel.
Yani ya ama yeşil çok güzeldi.
Hayır hayır, güzel dediğine göre hayır yeşil yapmayacağım. Ee, şimdi sen de premium, premiumdu değil mi?
Maalesef.
Bana üstü açık arabayı al.
Ne?
Üstü açık arabayı al bana.
Bir dakika, şöyle bir şey yapsak olur mu?
Hayır hayır hayır, üstü açık tamam. Hayır olmaz. Olmaz.
Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Olmaz, gel. Gel şimdi.
Aa, bu kızın evini mi soyacağım?
Hayır soymayacaksın. Bunun evini tıklayıp lütfen ben fakirim bana yemek verir misin diyeceksin.
Ne diyeceğim? Ben fakirim, bana yemek verir. O da beni oradan çekiyor. Ben fakirim. Ben fakirim.
Tamam gel gel.
Ben fakirim.
Tamam. Gel.
Türk birisi bulmam.
Tamam yeter yeter gel gel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Ee, ne yaptırsam arkadaşlar ya, hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar, bulamıyorum.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey bulamıyormuş.
Tamam.
Video bitti, bay bay.
Hayır bitmedi arkadaşlar. Gel şuraya. Gel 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 gel. Buldum buldum. Arkadaşlar gelin şimdi, bak ne yapacağım ben size. Gösteririm. Gel gel. Arkadaşlar ben bir tane video çekiyorduk. Bana Ece yönetiyordu beni. Ee, sonra video bitti. Depolama alanım doldu ama şimdi dolmuyor. Boşalttım çünkü. Kafeye gir Ece, kafeye gir. Ama sen arabayla gelmeyeceksin.
Ben, ben sana bunların alakasını çektireceğim.
Bana yemek yap.
Hı. İçine birazcık böyle tüküreyim.
Hayır, onu sen yiyeceksin.
Ya. Ben neyse şuradan dondurma yumurtaya koyayım. Tamam. Oldu. Yanında içecek hiç istemeyin.
İstedim bile. Kola istiyorum.
Kola yok, bitti.
Kola ver bana.
Yok bitti.
Bak seni döverim.
Yok bitti.
Allah'ım ben alayım bari arkadaş. Sen içmeyeceksin.
Niye? Yok ben de istiyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar bu video fail oldu ya. Tamam gel bari video bitirişini güzel yapalım. Arkadaşlar abone olup eğer iki like gelirse bu videoya Ece benim bir günümü yönetecek.
Tamam.
Ee, eğer bir like gelirse Ece benim bir günümü yönetecek arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yirmi veya yirmi veya
Umarım iki like gelmez arkadaşlar. Dua ediyorum iki like gelmesin. Sizi seviyorum kalplerim. Görüşürüz. Aa, beni sanırım kovalayacak arkadaşlar.
gelirse dedim.
İmdat.